Evet değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Bodrum'a gidiyoruz. Bodrum Kazıklı. Tekne turu yapacağız. Balık tutacağız. Güzel koylarda yüzeceğiz. Kamp yapacağız. Çadır kuracağız kendimize. Bayramı böyle değerlendirelim dedik. Çıktık yola gidiyoruz. Dört kişiyiz. Dört arkadaş. İlker abimiz burada. Arkada Fuat kardeşim, Meriç kardeşim. Dört kişi gidiyoruz. Valla yollar kalabalık. Bu arada onu söyleyeyim. Herkes dikkatli olsun. Hız limitlerine uyalım. Emniyet kemerimizi takalım. Kalabalık yani yollar bayram dolayısıyla. Gideceğiz. Avımızı yapacağız. Güzel vakit geçireceğiz inşallah. Balık da gelirse değmeyin keyfimize. İnşallah çok balık tutarız. Tekneye vardığımızda tekrar video açacağız. Şimdi yolumuza devam edelim. Kendinize iyi bakın. Evet dostlar, sevgili dostlar, kardeşler, arkadaşlar. Bodrum'dayız, Kazıklı'dayız. Tekne turuna çıktık.
Aa, bir de çekince.
Güzel balıklar aldık, güzel avlar yaptık.
Dördüncü çekince.
Çok eğlendik. Dönüş vakti. Dün beş tane lüfer tutmuştuk. Bugün altı oldu. Üzerine bir tane de kolyoz ekledik. Balıklar da burada. Bugün son günümüz. Birazdan döneceğiz. Tekrar gelir miyiz? Ne zaman geliriz? Ne tutarız? Bilmiyoruz ama pek gezdik, çiftliklerde falan pek balık yok. Sadece lüfer çıktı. Başka da balık çıkmadı. Yedik içtik. Kahvaltımızı burada yaptık. Teknede yattık kalktık. Karaya hiç çıkmadık. Güzel oldu. Eğlenceli oldu. Dostum İlker. Arkadaşım Fuat dostum.
Evet.
Hep beraber sağlıcakla kalın.
Balığımızı da tuttuk.
Yemeğimizi yedik, balığımızı tuttuk. Buraya gelmişiz böyle güzel berrak masmavi koyda yüzmemek olmaz. Bir de yüzelim. Ortalık çok güzel. Her şey çok güzel. Deniz masmavi, koylar pırıl pırıl. Bakalım birazcık da yüzelim.
Hadi bak.
Arkadaşlarla dalacağız birazdan.
Dal, daldı mı?
Çırpın çırpın.
<laughs>
<laughs> Niye atıyorsunuz beni suya?
Abi hep balık mı tutacağız? Biraz da yüzelim ya. Serinleyelim değil mi?
Hadi siz de atlayın bari.
Ha oldu. Şuraya değmemem lazım.
Ayağım de, de... Tamam dur ben çekeceğim seni.
Değmemem lazım.
Değme oraya bırak. Heh.
Tamam çıkma orada dur bari.
Çok.
Çıkma orada dur suda.
Yok.
Kasıldı acı kasıldı.
Yok ya çok çok kastım kendim ya.
Son duygularını alayım.
Ah, Allah kimseye nasip etmesin. Yüzme, yüzme bilmiyorsan girmeyeceksin arkadaş.